Andres Mendoza, 29 Kasım 1947 yılında doğan seri katil. 2015 yılında yaşadığı mahallenin Vatandaş Katılım Konseyi'nde başkanlık yapmış. Ayrıca birkaç yılda kasaplık yapmış. Kurbanlarını nasıl parçalayacağı bilgisi buradan geliyormuş. Bir iddiaya göre Mendoza, 1991 yılında yapılan Kuzuların Sessizliği filminden ilham almış. Hatta aynı yıl ilk cinayetini işlemiş. Ancak bu iddia bir psikolog tarafından yalanlanmış. Çünkü kendisi Mendoza ile görüşüp ona bir filmin ilham kaynağı olup olmadığını sormuş. Mendoza ise sadece Meksika filmleri izlediğini söylemiş. Gelelim Mendoza'nın nasıl tutuklandığına. Reyna Gonzalez isimli bir kadın kayboluyor. Bu kadının kocası Bruno Portillo ise bir polis. 14 Mayıs tarihinde Bruno sabah 5 gibi işe gidiyor. Eşi Reyna o gün Andres Mendoza ile buluşup alışverişe gidecekmiş. Nasıl tanıştıkları bilinmiyor. Ancak sanırım aile Mendoza'ya maddi yardımda bulunuyormuş. Reyna akşam eve gelmeyince polis olan eşi Mendoza'nın evine karısının nerede olduğunu sormaya gidiyor. Ancak Mendoza kapıyı açmıyor. Bu yüzden Portillo polis arkadaşlarını arayıp çağırıyor. Eve zorla girdiklerinde ise korkunç bir manzarayla karşılaşıyorlar. Portillo karısının eşyalarını ve ceset kalıntılarını masanın üzerinde görüyor. Tabi bu sırada Mendoza kaçmaya çalışıyor. Ancak polisler onu yakalayıp tutukluyorlar. Mendoza'nın evinde detaylı bir arama yapılıyor. Evin bodrumuna gömülü çok sayıda ceset ve iskelet bulunuyor. Evin beton zemini de kırılmış ve birçok iskelet daha bulunmuş. Mendoza yakalandığında 72 yaşındaymış ve o zamana kadar en az 30 kişinin Mendoza tarafından öldürüldüğü düşünülüyor. Peki daha sonra neler yaşandı? Savcılar son kurbanın parçalara ayrılıp fileto yapıldığını söylemiş. Ayrıca Mexico City Savcılık Ofisi bu olayla ilgili bir açıklama yapmış. Bu açıklamaya göre bulunan kemik parçalarının 17 kişiye ait olabileceği tahmin ediliyor. Dedektifler bu evde kurbanların nasıl öldürüldüğüne dair görüntüler, 29 kadının isminin bulunduğu bir laptop, kadınlara ait kimlikler ve elbiselerini bulmuşlar. Mendoza tutuklandıktan sonra çıkarıldığı mahkemede kurbanlarını yediğini itiraf etmiş. Hatta bu kadınların etlerini komşularına da vermiş.
Cinayetlerin nasıl başladığına gelecek olursak, Mendoza ilk kurbanını 2001 yılında öldürmüş. Adı Norman olan bu kadınla barda tanışmış. Aslında kadın tarafından başta reddedilmiş. Ancak sonra nasıl olduysa kadını ikna etmiş ve evine götürmüş. Sonra da bıçaklayarak öldürmüş. İkinci kurbanıyla da barda tanışmış. Reddedilince kadının göğsüne bıçak saplamış ve bacaklarını kesmiş. Mahkeme kayıtlarına göre üçüncü kurban 38 yaşındaki Flor isimli bir kadın. O da diğer iki kadınla aynı kaderi yaşamış. Bu yamyam seri katilin komşuları onun hakkında bir şeyler söylemişler. Komşulardan biri Mendoza'yı nazik biri olarak tanımlamış. Ancak diğer komşuları onun sürekli sarhoş olduğunu ve kadınlara bakışının da çok dikkat çektiğini söylemişler. Mendoza 2022 yılında cinayetlerden suçlu bulunuyor ve müebbet hapis cezasına mahkum ediliyor. Yine aynı yıl Haziran ayında evinde yapılan çalışmalarda iskelet kalıntıları bulunuyor. Başlangıçta 3787 olan kemik sayısı 4600'e çıkıyor. Ayrıca şunu da belirtmek istiyorum. Bulunan bu kemikler 17 kadın, bir çocuk ve bir erkeğe aitmiş. Videomuz bu kadardı. Videoyu beğenmeyi, görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteğiniz benim için çok önemli. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.